Cümleten selamlar, keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Ben gene huysuz ihtiyar tadında Star Wars hakkında söylenmeye geldim. Şikayet edeceğim. Üçüncü bölümü seyrettim. Hala sinirliyim, sinirden gülüyorum üçüncü bölümün sonunda. Çünkü bambaşka bir yere gitti hakikaten. İki bölümü, ilk iki bölümü seyrettikten sonra arka arkaya bir üçüncü bölüm beklemeye ihtiyaç duydum. Çünkü dedikodular vardı. Duymuşsunuzdur işte üçüncü bölüm çok acayip olacak, linçlenecek, işte çok tepki çekecek falan diye anlatıyorlardı ön izleme ile izleyenler, bizden önce ulaşıp izleyenler. Bir göreyim istedim. Bir de hani ilk iki bölüm sonunda neden bu kadar çöplendiğini anlamadım tam olarak. Şimdi spoilerlar olacak diziyle alakalı. Özellikle üçüncü bölümle alakalı daha çok konuşacağım hikaye kısmına girince. Ama spoilerlara girmeden önce hani genel bir gördüğümü söylemek istiyorum. Spoilerlara gelmeden sizi uyaracağım zaten gene. Şimdi iki bölümü seyrettikten sonra neden bu kadar çöplendiğini anlamadım. Çünkü benim aklımda tek kelime canlandı iki bölüm sonunda. Vasat. Yani vasat kelimesini günümüz gençleri böyle son yıllarda işte çöp, berbat falan gibi anlamlarda kullanıyorlar ama ben T D K, Türk Dil Kurumu vasatından bahsediyorum. Ortalama yani. Çünkü çok daha kötü Star Wars işleri gördük. Mesela bu Kenobi dizisinden daha iyi bir dizi ilk iki bölüm itibariyle. Çok düşük bütçeyle işte Flash T V için çekilmiş gibi gözüken anları vardı o Kenobi dizisinin. Berbat bir diziydi. Şimdi ondan daha iyi bir dizi. Daha iyi gözüküyordu. İşte sesler daha iyi, oyunculuklar berbat değil falan. Yani şöyle söyleyeyim, konuyla alakalı çok rahatsız eden şeyler ilk iki bölümde de var. Çok kısa değineceğim ona da. Ama konuyu bir kenara bırakırsan hani çıtır çerezlik seyredilebilecek bir dizi iki bölüm olarak. Star Wars konusunda çok takıntılı olmayan, hikayeyi çok sallamayan, işte güzel aksiyon sekansları falan da olan, işte renkli, eğlenceli, civciv bir dizi yani. Hani kenarda seyredersin. Vasat. Şimdi bu iken üçüncü bölümle birlikte kabul edilemez bir hale geldi. Şimdi konuya gireceğiz zaten ama teknik kısmında, yani benim gibi sıradan bir seyircinin dalabileceği kadar teknik, görebildiğim kadar teknik kısmında da ilk iki bölüm fena değilken, ortalama iken ya üçüncü bölümde tempo acayip düşüyor. Abuk subuk uzun sahneler var. Diyaloglar sanki böyle yapay zekanın ilk versiyonlarına yazdırılmış falan kadar böyle acayip sığ, acayip saçma sapan diyaloglar var. Çocuk yazmış gibi falan işte böyle. Jedi'lar iyidir, Jedi'lar kötüdür falan diye tartışan karakterler görüyorsun. Çocuk da olsa bu karakterler. Yani çok saçma sapan bir hikaye anlatım var. Dediğim gibi tempo çok düşüyor. Bir, bir flashback, bir geriye dönüş var üçüncü bölümde. Hani bazı olayların bize temelini, kökenini anlatacaksın. Flashback'in anlamı budur. Origin story anlatacaksın. Lan on dakikada anlatılabilecek bir şeyi koca bölümde yapmışlar. Dediğim gibi tempo çok düşüyor zaman zaman. Bunu yapıyorsun madem hani o anlatacağın şeyi anlat be adam. Yani biz bölümün sonunda hala da bazı şeyler neden oldu, bazı şeyleri kim yaptı, işte bu karakter niye öyle davranıyordu tam bilmiyoruz. Ya ileride göreceğiz herhalde falan diyoruz. Ulan bana niye o zaman koca bir bölüm eziyet ettin?
Şimdi yani teknik olarak da kötü. Oyunculuklar dibe vuruyor üçüncü bölümde. Bu muhtemelen senaryo ve iğrenç diyaloglar, yani aktör dediğinde eldeki malzemeyle yapacak ne yapacaksa değil mi? Ellerindeki malzeme çok kötü olduğundan da muhtemelen böyle işte gene düşük bütçeli Flash T V gerçek kesit seviyesinde düşüyor zaman zaman oyunculuklar. Çok rahatsız edici. Ama bunun dışında şimdi spoilerlı kısma giriyor, gel-, geliyorum ufak ufak. Konuyla alakalı artık kabul edilemez senaryo ile alakalı yani Star Wars markasında bunu yapmayın artık diye isyan ettiren şeyler var. Yani teknik olarak iyiliğinin kötülüğünün dışında artık vasat falan diyemeyeceğim bir noktada. Şimdi oraya gelelim bak, spoilerlar. İlk bölümlerden çok bahsetmenin manası yok ama daha ilk bölümde işte dedim yani güzel aksiyon sahneleri falan var. Carrie-Anne Moss ablayı görmek çok güzel. Yani Matrix yengeyi özlemişiz. Ekranda olduğu her sahneyi çok güzel dolduruyor ama çok az kalıyor. İlk başlangıçta yani dizi çok karizmatik başlangıç yapıyor. Bu karakter ve bu aktris sayesinde. Güzel bir aksiyon sahnesi, genel olarak karizmatik. Çok kısa çünkü ölüyor karakter. Carrie-Anne Moss'un canlandırdığı o çok güçlü Jedi ölüyor. Şimdi olur, ölür. Karşısında çok genç, nereden ne eğitim aldığını bilmediğimiz, işte Force'la, güçle bağlantısının ne olduğunu henüz daha anlamadığımız, ileride inşallah anlayacağız. Gücü ne, nereden geliyor bilmediğimiz bir karakterle kavga ediyor ve ölüyor. Olabilir. Ama ölme şekli, yani şimdi bak, affedersin, kedi çükü kadar bir e, hançerle ölüyor. Yani şu kadar. Yani biz bugüne kadar Star Wars'da defalarca bize şunu da gösterdim mesela. Lightsaber ışın kılıcıyla yaralanıp da hayatına devam eden var.
Karşınızda dansöz Işın Kılıcı.
Ya böyle şişleniyor ışın kılıcıyla, işte burada da böyle bir yaran var falan diye devam ediyor. Şimdi ışın kılıcıyla ölmeyen karakterler var. Şu kadarlık hançer tek darbeyle ölen bir Jedi var. Abi ters yerine geldi çok ya, Allah muhafaza falan diyeceği ya, kalbine geldi. Tamam peki. Ama olan Jedi'lerle alakalı bize şunları da anlattım mesela. Yani neredeyse ölüyü diriltebilen, her türlü yarayı bereyi tamir edebilen gücü kullanarak Jedi'ler varken bu çok güçlü Jedi çük kadar bir hançerle ölüyor olamaz. Hadi oldu. Hadi oldu. Ölüm şekli yani insanı gerizekalı yerine koyar gibi işte barmene atıyor bir tane bıçak kötü karakterimiz. Jedi dönüyor, barmene giden bıçağı durduruyor. Şimdi eyvallah Jedi'ler hani saf iyilik, masumların hayatını kendi hayatlarından önce korumakla zaten görevliler, yükümlüler, öyle olması lazım bir Jedi'ın. Tamam. Ama hani dönüyor masumun hayatını kurtarıyor. Abi bakıyor kedi çünkü kalbine girmiş ölüyor. Ulan bir Jedi'yi kandırmak ve öldürmek bu kadar kolay ise eğer bu binlerce yıldır var olan bu koca Jedi Order on beş dakikada hepsini öldürürsün be abi. Yani bize böyle anlatmadınız Jedi'leri yıllardır. Herhangi bir Jedi'yi öldürmek için sokaktan birisini çevir, boğazına bıçağı daya, Jedi aha desin, öldür. Bu kadar kolay kandırılabilecek, bu kadar kolay öldürülebilecek bir şey olabilir mi lan çok güçlü bir Jedi? Bu ölüm hikayesini çok daha mantıklı, çok daha düzgün bir şekilde anlatabilmek varken hiç üzerine düşünmemiş, gerizekalıcı bir şekilde atmışlar. Umursamışlar konuyu. Ardından işte Kötü karakteri gidiyor işte iki tane Jedi dedektifi diyelim. Bir tanesi sınıf arkadaşı bizim ana karakterimizin, ana karakterimizin eskiden Jedi eğitimi aldığını, bir şekilde akademiden ayrıldığını, şimdi de işte dünyanın öteki ucunda bir yerlerde bir işte mavi yaka bir işle uğraşıyor abla. Ertesi gün hemen bu cinayetten sonraki ertesi gün gidiyorlar, tutukluyorlar. Şüpheli, niye şüpheli? Barmen demiş ki işte tarif etmiş şöyle şöyle bir tip. Ha bu bizim bilmem neye benziyor demişler. Galaksinin öteki tarafında çalışıyor olmasının falan hiçbir önemi yok. Yani muhtemelen bir gün önce mesai arkadaşları onun nerede olduğunu biliyor. Önemli değil. Bir barmen tarif ediyor. Onun tarifiyle gidiyorlar. Ablayı tutukluyorlar. Öğreniyoruz ki onun ikiz kardeşi aslında katil. Tamam mı? Şimdi ablayı tutukluyorlar. Ablayı tutuklarken bize bu daha önce de şikayet etmiştim ya, exposition dump denen bir şey var. Böyle hikayeyi olabilecek en berbat şekilde seyirciye aktarma muhabbeti. İki karakterin saçma sapan gerçek hayatta olmayacak bir diyalog içine girmesi. Kötü eski klasik tiyatro oyunlarında vardır bu. Hani ay çok yoruldum şöyle bir uzanayım biraz falan diye böyle konuşmalar olmaz ya, ama hikayeyi seyirciye aktarmak zorundasın. Veya ya geçen gün hatırlıyor musun şöyle şöyle olmuştu. Evet sen de böyle demiştin falan diye. İki, ulan biz yaşadık zaten bunu, böyle bir konuşma olmaz dersin. Çok benzer bir gerizekalılık yaşanıyor. Ana karakteri tanıyan Jedi dedektifi, gerizekalı erkek karakter. Bir de öyle bir şey var, oraya ayrıca geleceğim ama bütün erkek karakterler gerizekalı zaten, beyaz erkek karakter yok. Bütün güçlü, karizmatik karakterler kadın. Yani bu, bu, bu da ayrı bir sıkıntı haline geldi. Oraya bilahare gireceğim en sonunda. Gerizekalı erkek karakterimiz ve onun asistanı gibi, işte yardımcısı gibi ana karakteri tanımayan ikinci Jedi dedektifi gidiyorlar. O, o konuşma esnasında işte neredeydin dün bilmem ne falan konuşulurken birdenbire hiçbir gerçekçiliği olmayan bir şekilde gerizekalı erkek karakter bizim ana karaktere dönüp senin zaten eğitimin de çok zor geçmişti. Sen işte acı e, yas halindeydin. Anan ölmüştü, bacını öldürmüşlerdi, bütün köyünü yakmışlardı falan diye kızın hikayesini kıza anlatıyor. Ulan gerizekalı, ulan bebeyinsiz. Yani beş dakika daha düşünün de mesela bunu şöyle ver bize. Dön, tanımayan karakteri anlat. Onun da bir bahanesi olsun mesela. Tanımayan karakter sorular sorsun. Bizim ana karakter sürekli dalga geçsin. Tanımayan karakterle yan, yalan söylesin mesela. Bu, bu da araya girsin. Yok bu sana yalan söylüyor. Bak ben sana gerçeği anlatayım falan diyerek anlat. Daha iyisi bu iki karakter yolda yürürken bizim ana karakterimizi yüzleşmeye giderken birbirleriyle konuşsunlar da. Hani sen tanıyordun değil mi? Ya tanıyorum anasını satayım işte. Bunun eğitimi de zaten boktan geçmişti falan diyor. Öyle anlatsın mesela. Sallıyorum bak. İki saniyede aklıma gelen şeyler bunlar. Çok daha iyi bir şekilde hikayeyi anlatabilirsin bize. Yani söyleme, göster denir ya. Gösterebilirsin. Bilmiyorum. Böyle gerizekalı, izleyiciyi gerizekalı yerine koyan bir şekilde bir hikaye anlatım var. Ve yani sonrasında da hiç akla mantığa sığmayacak. Yani Jedi lore'una, Jedi hikayesine uymasını falan bir kenara geçtim. Bu kadar önemli bir cinayetin şüphelisini yakalıyorlar. Dünyanın en güvenliksiz dandik hapishanesine atıyorlar. Yani tutup da başına nöbetçi falan dikmiyorlar mesela. O da oradan tesadüf tam o gün diğer mahkumlar bir ayaklanıyor. Kaçıyor ondan sonra. Yani bir sürüyle gerizekalılık var hikayede. Ama geçelim dedim yani. Ya umursamadan öyle seyrediyorum dersen çıtır çerezlik seyredilebilecek bir şey idi ilk, ilk iki bölüm sonunda. Beni rahatsız eder sadece. Amatör eğlendirir, beni rahatsız eder.
Abi üçüncü bölümle beraber, şimdi bak önden parantez, demin az çok girdim ama. Bakın ben işte hep şunu söylerim, hayata genel bakışım. Yani dünyaya gelirken bana kimse, bilmiyorum sizlere yapan oldu mu ama doğmadan önce size bir anket, bir form doldurdular mı? Hani dünyaya nerede gelmek istiyorsun, nerede doğmak istiyorsun, kadın mı olacaksın, erkek mi olacaksın, işte cinsel eğilimin nasıl olsun? Ben böyle bir soru cevaplandırdığımı hatırlamıyorum. Yani ben olduğum gibi doğdum. İşte erkek, Türkiye'de doğdum. Kadınlardan hoşlanan heteroseksüel, işte düz erkeğim yani. Ama bana bunu, ben bunları tercih etmedim. Böyle bir adamım ben. Ve hayatla alakalı mesela şunu kafamda canlandırıyorum. Heteroseksüellerin azın, e, azınlıkta olduğu, işte genel geçer kabul edilen, normal kabul edilen şeyin homoseksüellik olduğu bir dünyada yaşıyor olsaydım ve kimliğimi gizlemek zorunda kalsaydım nasıl bir eziyet çekerdim hayal ediyorum hep. Veya siyahilerin üstün olduğu, beyazların azınlıkta kaldığı ve ezildiği bir dünyada olsam öyle bir hayatta olmak istemezdim mesela. Bunu düşünüyorum ve hep şunu savunurum. Kimse nasıl olduğunu seçmiyor hayatla alakalı, kendini nasıl olduğunu, nasıl bir insan olduğunu gizlemek zorunda kalmasın abi. Yani renginden, işte memleketinden, doğduğu yerden, ırkından, cinsel eğiliminden, yöneliminden nasıl adlandırıyorsan bağımsız bir şekilde herkes olduğu gibi yaşayabilsin. Kimse baskı altında kalmasın. Şimdi bak, bunu savunan bir adam olarak bana illallah dedirtti Disney. Daha önce de konuştuk bunu az çok. Bana nefret ettirdiler. Yani komplo teorilerine inanmaya başladım artık. Özellikle yapıyorlar belki insanları daha çok tepki çektirmek için. Yani abi her rol işte bir azınlığa, bir kadına, bütün ana karakterler kadın. Ya üçüncü bölümde lezbiyen uzay cadıları tarafından yaratılan Jedi Force e, sensitive insanlar görüyoruz. Diyorum ya, beyaz erkek zaten hiç yok, erkek karakterler hep yancı, gerizekalı, kadınlar onların götünü topluyor. Bütün son filmlerde, dizilerde buna benzer şeyler görüyorsun. Artık bu çok göze battığı için tesadüfi falan değil, illaki olsun, eşcinsel de olsun, kadın başrol olsun, kadınlar eskiden hiç yoktu başrollerde, mutluluk verici bir şey. Ama ulan tamamen de böyle olamaz yani. Ve kalkıp ya bak Anakin Skywalker niye özeldi abi? Yani annesinin mesela Anakin'in nasıl nasıl hamile kaldığını açıklayamamasını hatırlıyor musunuz? Yani tarihte bir ilk, bir, orada İsa göndermesi falan var. Babası yok, babası belli değil. Yani <laughs> babası yok. Kadın işte nasıl hamile kaldığını bilmiyorum. Bir gün oldu, hamile kaldım falan. İşte babası yok. Bir baba figürü yok. Kendiliğinden hani güç tarafından hamile bırakılmış. Yani işte Tanrı'nın oğlu İsa göndermesinden falan bahsedilirdi değil mi? Tek örnek Anakin. Ya şu Anakin'in öyle bir örneği kalmadı çünkü biz şunu öğrendik. Tamamen kadınlardan işte lezbiyen uzay cadısı bir, bir kasaba var. Erkek yok kasabada ve işte kadınlar e, gücü kullanarak birbirlerine hamile bırakabiliyorlar. Bir tanesi yaratıyor, ötekisi taşıyor ve işte ikiz çocuklar doğuyor. İkisi de force sensitive. E, ikisinde de güç var. E, ya bizi bitirdin abi bütün hikayeyi. Sonra gücü tarif ediyor. Şimdi gücü defalarca bize nasıl anlattılar? İşte bütün uzayı kapsayan, bütün canlı varlıklara ulaşan bilmem ne falan. Şimdi burada bir şey, hani bir, bir her yerde olan bir şey idi güç. Şimdi gücü tarif ederken thread kelimesinde, yani işte iplik falan, Türkçe'de tam çevirisi yok. Yani her canlıyı birbirine bağlayan bir şey. E, Bir bağ diye anlatıyorlar. Gücün tarifi değişiyor. Hadi bunu da dersin ki yani herkes farklı biliyor gücü, aslında tam tarif edebilen yok evrende. Eyvallah ama ya diyorum ya, erkeklere ihtiyaç doğum olmadan yaratabiliyorsan eğer birisini, Anakin Skywalker karakterinin, Darth Vader karakterinin hiçbir özelliği kalmadı. Bütün hikayeyi sildin, çöpe attın. Bütün, bütün o efsane çöpe atıldı. Şimdi bunu yapma bana, bunu niye yapıyorsun? Neden bir sürekli olarak işte lezbiyen, gay, kadın, azınlık bilmem ne falan gözüme sokmaya çalışıyorsun? Neden yani? Sonra hani genel geçer Star Wars hassasiyetin, Star Wars hikayesine olan hassasiyetin bir kenara bırak. Bu iki ikiz kardeşten bir tanesi neden böyle, diğeri neden böyleyi de anlamıyoruz. İki ikiz kardeş niye bu kadar ayrı? Mesela Anakin delirmesi ve işte bütün bir Tusken'ları öldürmesi veya işte en son artık karanlık e, karanlık tarafa geçmesinin inandırıcı olur olmaz tartışılarak olur ama nedenleri vardı. İntikam için, intikam aşkıyla dolup Tusken'ları öldürüyor ama işte annesini kaybettiği için karısını kaybetmek istemiyor, oradan deliriyor falan gibi anlatabilecek bir şey var. Şimdi burada kötü ikiz kardeş neden deliriyor onu anlamıyoruz. İşte bir tanesi diyor ben Jedi'larla gideceğim. Ötekisi diyor ki hayır gitme, gidemezsin, gitmeyeceğiz falan. İşte onu odaya kapatıyor, bütün köyü yakıyor ondan sonra. La manyak mısın sen? Yani hani şimdi bu hikaye tam aslında öyle değil, bu da böyle oldu. Bu yüzden Jedi'ları suçluyor falan diye belki başka bir detayını verecekler ama ya koca bir flashback bölümüyle bize bunu anlattı. Küçük kız çocuğu niye böyle deliriyor bunu anlamıyoruz. Hiç üzerine düşünmemişler. Yani bütün bu, bu daha böyle yüz tane daha sayabilirim mantık hatalarını. Bütün bu durum biraz daha üstüne düşünerek, biraz daha uğraşarak ufak tefek detaylarda belki bir çözüme ulaştırılabilir. Ama tek odan, odaklandıkları şey abi lezbiyen de koyalım, kadın karakter olsun, işte şu şöyle olsun falan diye böyle sürekli mesaj kaygısı, o mesajın etrafında dizmeye çalıştıklarından konsantre olduğun şey bu olunca hikaye hiç e, önem vermiyorsun gibi bir durum var. Ve hakikaten illallah dedirtti. Yani benim gibi bir adam bile Allah yeter artık, tamam lezbiyen, homoseksüel tamam anladık la anladık yani mesajınızı anladık, tamam artık bana doğru düzgün akla mantığa uygun bir hikaye anlat da yeter yani dedirttikten sonra şunu düşünmeye başladım. Bu Kathleen Kennedy, Kathleen Kennedy miydi ablanın adı? Ya Kathleen Kennedy ve Disney'in hani bunlar aslında tam Trump perver böyle aşırı sağ, aşırı radikal sağ, faşist falan insanlar da hani kendimi de bitireceğim, Disney'i de bitireceğim ama kamuoyunda bütün işte L G B T'ye, L G B T'ye karşı nefret oluşturacağım falan gibi bir gizli bir görev kabul etmişler herhalde. Bununla alakalı bir komplo var falan diye düşünmeye başladım. Çünkü ya bu kadar tepki çekiyorlar ve aslında hiç sevmediğim, nefret ettiğim insanlarla aynı safta gibi hissediyorum kendimi bu aynı şeye tepki verirken. Bu kadar tepki çekiyor olmalarına rağmen hala da işte ya bize tepki gösterenler işte şeyler, geri zekalı sağcılar, işte beyaz şişman erkek çocukları bize tepki gösteriyor. Dizide problem yok, sizde problem falan diye seyirciyi, hayranlarını suçluyorlar. Hala da, hala da uyanmış değiller yani. E doğal olarak da millet ya yeter sizin woke mesajınızdan bıktık falan diye çıkıyor. Yani hakikaten şey diye düşünüyorum ben.
Bazı şeylerin normalleşmesini, herkesin olduğu gibi özgürce yaşayabilmesini istemedikleri için nefreti körüklemek adına gizli ajan olarak falan yerleştirildiler bu Kathleen Kennedy, Disney'deki falan bazı insanlar. Ve biri Allah aşkına hakikaten Star Wars'u Disney'den kurtarsın arkadaş. Bu kadar olamaz yani. Bak bu kadar hikayenin anası bellenemez. Ya bu diziye yüz seksen milyon dolar falan gibi bütçe ayırmışlar be abi. Yazıktır yani. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.